Merhaba sevgili İlkokul 6. sınıf öğrencileri, kanalımıza hoş geldiniz. Türkçe dersimiz devam ediyor. Sevgili öğrencilerimiz, mutlu olmak için konusuyla ilgili çalışmalarımızı yapmıştık. Şimdi de çalışmalarımıza devam ediyoruz. Sevgili öğrencilerimiz, bakalım çalışmalarımızda neler var? Konuşalım bölümü. Evet sevgili öğrencilerimiz, konuşalım bölümünde bakalım kitabımız bizden neler istemektedir. Sınıftaki arkadaşlarınızdan biriyle işbirliği yapınız. Siz kendinizi metindeki Ali'nin yerine koyarak içinde bulunduğunuz durumdan dolayı yaşadığınız üzüntüyü anlatan bir konuşma yapınız. Arkadaşınızdan da kendisini Ali'nin annesinin yerine koyarak sizin içinde bulunduğunuz durumdan kurtulup mutlu olabilmeniz için neler yapabileceğinizi anlatan bir konuşma yapmasını isteyiniz. Arkadaşınızı konuşmasında metinde belirtilenden farklı çözüm yollarına yer vermesi konusunda uyarınız. Evet sevgili öğrencilerimiz, şimdi burada konuşalım bölümünde bir çalışmamız var, bir etkinlik vardır. Siz sınıf içinde biriniz, arkadaşınızdan birisi metindeki Ali'nin yerini alacaktır. Ali nasıl bir durumdan dolayı, düştüğü durumdan dolayı, nasıl üzüntü duyduğundan dolayı bir konuşma yapacak. Onun yanında arkadaşınızdan diğeri Ali'nin annesinin yerini alacaktır. Ali'nin annesi nasıl Ali için çözüm yolları buldu? Sınıftaki arkadaşınız ki Ali'nin annesinin yerini alan arkadaşınız, o da başka bir çözüm yolları bularak Ali'nin düştüğü durumdan kurtaracaktır. Bu etkinliği sınıf içinde yapacaksınız. Bakalım konuşmamızda başka bölümlerinde neler var? Konuşmalarınızda sesinize duygu tonu katmaya, Üzüntü, sevinç, korku gibi duyguları ses tonunuza yansıtmaya, beden dilinizi kullanmaya, üstlendiğiniz role uygun konuşmaya dikkat ediniz. Evet sevgili öğrencilerimiz, zaten konuşalım bölümünde bizim amacımız, kitabın amacı, bize anlatan amaç o da nasıl doğru, düzgün, akıcı bir şekilde toplumun önünde ya da arkadaşlarımızın önünde ya da sınıfın önünde doğru düzgün bir şekilde bir konuşma yapacağız. Onun için bu çalışma, konuşalım çalışması bizim için, sizin için çok önemlidir. Öğrenciler için çok önemlidir. Şimdi bir konuşma yaptığınız zaman konuşmanın içinde, cümlelerin içinde ses tonlarımıza dikkat etmemiz gerekir. Şimdi ben sizin karşınızda, ekranın karşısında durmuşum. Sizin için konuşma yapıyorum. Bir konuşma. Sadece bir konuşma. Kalem elimde ama bir şeyler yazmıyorum. Sadece konuşma yapıyorum. Çünkü bölümümüz konuşma bölümüdür. Çalışmamız konuşalım çalışmasıdır. Konuştuğum zaman dikkat etseniz beden dilimi kullanıyorum. Beden dilini kullanıyorum. Ellerimi şu şekilde kullanıyorum. Açıklamak için bazen ellerim şu şekilde, bazen sizin için açıklama yapıyorum. Yüz ifadelerimi görüyorsunuz. Aynı zamanda ses tonlama da kullanıyorum. Mesela sevinç olduğu zaman ya gülümseyerek bir de ses tonumu biraz yükselterek, üzüntü cümleleri olduğu zaman sesim biraz alçak olur, yüz ifadem değişir. Onun için siz de konuşalım bölümünde, sınıfın içinde ya da toplumun içinde bir konuşma yaptığınız zaman o konuşmada ses tonlarınıza, bir de yüz ifadenize, bir de beden dilinize kullanmayı unutmayınız. Çünkü beden dili bir de ses tonu karşıdaki dinleyen insanın bundan önceki derste dinlemesini biliyor musunuz konusunda dinlemek çok önemlidir. Çünkü bazı insan bir konuyu dinlemekle daha belirgin bir şekilde, daha güzel bir şekilde konuyu anlayacaktır. Evet sevgili öğrencilerimiz, işte konuşalım bölümünde bu etkinliği sınıf içinde öğretmeninizin de rehberliğinde yapacaksınız. Evet, başka bir çalışmaya geçelim. Konuşalım çalışması bittikten sonra hemen yazalım bölümü karşımıza çıkacaktır.
Yazalım bölümünde bakalım bizden kitabımız neler istemektedir. A maddesindeki aşağıdaki paragrafta yer alan metnin anlaşmasına yardımcı olan kelimeleri, anahtar kelimeleri belirleyiniz. Belirlediğiniz anahtar kelimeleri de kullanarak siz de defterinize yeni bir metin yazınız. Evet sevgili öğrencilerim, konuşalım bölümü bitti. Şimdi kalemimizi kullanarak bir yazalım bölümüne geçtik. Bakalım yazalım bölümünde de kitabımız bizden şu etkinliği istemektedir. Aşağıda bir paragraf var. Az sonra bu paragrafı okuyacağız. Paragrafın içinden anahtar kelimeleri bulacağız. Anahtar kelimeyi bulduktan sonra siz de defterinize o anahtar kelimeleri kullanarak bir yazı yazacaksınız. Şimdi bakalım paragrafımız ne demektedir? Kötümser insanların gözlerine daima boşluklar çarpar. Yürekleri sanki vesvese ile doldurulmuştur. Parmağında küçük bir sivilce çıksa kötümserin aklına ilk gelen şey bunun bir kanser başlangıcı olduğudur. Bu tür kimseler hiçbir şeyden memnun olmadığı en iyi fırsatlar karşısında zihninin kötü ihtimallerle yorduğu için her şeyden önce kendisine kötülük eder. Daima kara kara düşündüğünden gülmek fırsatını sık sık kaçırır. O bulunmaz mutlu olma imkanının kullanmadan bu dünyadan göçüp gider. İyimser ise parmağında bir sivilce çıktığında bundan kendisine iyi bakarak kurtulmanın mümkün olduğunu düşünür. Olayların hep iyi yanlarını görür. Böylece kendisine de etrafına da hayatı zehir etmez. Kendisine de etrafına da hayatı zehir etmez. Evet, güzel bir paragraf, güzel bir paragraftır.
Bu paragraf bize neyi anlatıyor? Kötümser insan, bir de iyimser insan. Kötümser insan her şeyi siyah görer, kara görer. İyimser insan ise her siyahı güzel renkler, pembe renkler görer, beyaz renkler görebilir. Bu da insanın kendisine kalan bir durumdur. Evet sevgili öğrencilerimiz. Şimdi gelelim konumuzun esas isteğine. A maddesindeki bizden istenen, sizden öğrencilerden istenen paragrafı okuduktan sonra paragrafın içinden anahtar kelimeleri bulacağız. Anahtar kelimeleri bulacağız. O anahtar kelimelerden siz de biz de bir yazı yazacağız. Şimdi anahtar kelimeleri nasıl bulacağız? Evet sevgili öğrencilerimiz, bakalım biz anahtar kelimeleri şöyle ekranı bir bu şekilde yapalım. Evet. Belki de daha küçümsetebiliriz. Evet. Şimdi paragrafımız kötümser insanların gözlerine daima boşluklar çarpar. Şimdi anahtar kelimeleri şöyle bir şekil yapalım. Düşünün ki burası sizin beyninizdir. Burası sizin beyninizdir. Beyninize bir giriş yolu vardır. Şimdi beynimizde bu paragrafla ilgili anahtar kelimeleri bulacağız. Anahtar kelimeleri bulacağız. Bakalım bulduktan sonra, anahtar kelimeleri bulduktan sonra o anahtar kelimelerle neler yapabiliriz? Evet sevgili öğrencilerimiz, şimdi birinci cümlemizde kötümser var. Kötümser kelimesi bir anahtar kelimedir. Mesela sivilce var. Sivilce var. Başka ne bulabiliriz? İnsan var. İnsan var. Başka ne bulabiliriz? Fırsat var. Ne kadar kelime bulabilirseniz bulunuz. Hiç önemli değil. İster 5 kelime, ister 10 kelime olsun, anahtar kelimeler bulabilirsiniz. Bir de iyimser var.
İyimser de var. Bir de hayat var. Ve saire. Bunlar anahtar kelimelerdir sevgili öğrencilerimiz. Bu anahtar kelimelerde siz de bunun gibi bir yazı yazabilirsiniz. Bu anahtar kelimeleri kullanarak, her birini birer cümlede kullanarak onun yanında yazınıza başlık yazmayı unutmayınız. Bir ders önce size bir yol haritası göstermiştik. Bir yazı ya da bir anı ya da bir masal nasıl yazılır, bir yol haritası kurabilirsiniz. O yol haritasıyla bir de bu anahtar kelimeleri kullanarak çok güzel, ben eminim ki çok güzel bir yazı yazacaksınız. Bu da size sınavlarda kompozisyon konusunda iyi faydası olacaktır. Aynı zamanda gelecekte siz de bu ünlü yazarlar gibi bir masal yazabilirsiniz, bir anı yazabilirsiniz, bir düz yazı yazabilirsiniz, belki de bir şiir de yazabilirsiniz. Şimdi bu anahtar kelimeleri kullanarak kitabımız bizde ne demişti? Defterinize bu anahtar kelimeleri kullanarak siz de bir yazı yazınız. Bu anahtar kelimeler siz başka bir anahtar kelimeler paragrafının içinde bulabilirsiniz. Sadece bunları ben karşınızda şu anda bunları buldum. Siz başka kelimeler de bulabilirsiniz. O kelimeleri kullanarak güzel bir yazı yazabilirsiniz. Evet sevgili öğrencilerimiz, bakalım başka neyimiz var? Yazalım bölümünde. Evet. Defterinize mutlu olduğunuz bir zamanda yaptıklarınızı anlatan bir anı yazınız. Anınızı sınıfta arkadaşlarınıza da okuyunuz. Evet sevgili öğrencilerimiz, az önce söylediğim gibi bakınız, şimdi bir anı yazacağız. O anıyı da sınıf içinde arkadaşlarımıza okuyacağız. Peki anı ne demek? Bakalım. Anı türü hakkında yeterli bilginiz yoksa bu konuda öğretmeninizden ve çeşitli kaynaklardan bilgi ediniz. Evet sevgili öğrencilerimiz, hepimiz, herkes, her insan hayatında bir anı var, bir hatıra var. O hatırayı kağıda dökmek çok önemlidir, unutulmaz.
Yıllar sonra, seneler sonra o defteri açıp o anıyı okuduğunuz zaman sanki aynı günde o anıyı yaşıyorsunuz. O hatırayı yaşıyorsunuz. Onun için size tavsiyem her zaman elinizde defteriniz olsun, bir anı defteriniz olsun, bir hatıra defteriniz olsun, bir günlük defteriniz olsun. Bir gün içinde hangi olayları yaşadınız, o yaşadığınız olayları deftere yazsanız, yıllar sonra o defteri açıp okuyacaksınız. O anları, yaşadığınız anlar karşınızda gözlerinizin önünde canlanacaktır. Evet sevgili öğrencilerimiz, şimdi yazalım bölümünde iki maddemiz var idi. İki önemli maddemiz var idi. Size gündem hayatınızda faydası var. Bir de eğitim hayatınızda da faydası vardı ki sınavlarda kompozisyon yazmak için çok fayda olacaktır. Evet sevgili öğrencilerimiz, yazalım bölümüyle beraber bugünkü dersimiz sona ermiştir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Gelecek ders buluşmak umuduyla hepinizi Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.